Kafatasımız geldi. Almanya'dan özel replika 1908 yılında Fransa'da bulunan Neandertal kafatasının replikası ve tıpkı kopyası. Özel olarak yapılıyor bu kopyalar ve orijinaliyle aynısı. Evet. Şöyle güzel bir kutu yapılmış. Çok hasar vermeden açalım bakalım ne çıkacak. Bunlar özel 3 boyutlu yazıcıyla yapılıyorlar. Bunun bir önce nesi var? Destekleri var. Desteklerini açtık. Bu Almanya'da, Amerika'da yapılabiliyor sadece. Bunları üniversitelerin antropoloji kürsülerinde kullanıyorlar. Bu desteği bunun üzerine konuyor. Bu bir erkek kafatası. Mağarada bulunmuş 1908 yılında ve adı La Chappel-aux-Saints. La Chappel-aux-Saints. Fransızca. Evet. Oo, bakalım şöyle açalım. Evet. İşte bu. Evet. Orijinal kafatası bu. Bu bir Neandertal kafatası. Oo. Bütün ayrıntıları gözüküyor. Burası eksik yeri, kırılmış yeri. Gayet orijinal gibi yapılmış. Şu tarafı da eksikti. Aynen orijinalinin tıpkı kopyası gibi. Evet, bunun üzerinde daha sonra düşünüp anlatacağız, konuşup ayrı bir YouTube yayında belirteceğiz. Evet, bunu normal insandan farklı olarak kafatasının ön kısmı basık, arkası geriye doğru kavisli. Başka birçok özelliği de var. Onları da daha sonra YouTube yayınında anlatacağız. Evet. Bir de bunun tabii çenesi var. Çene kısmı da ilginç. Bu adam yaşarken çene dişleri çürümüş. Bütün yaklaşık 5-10 tane çene dişini kaybetmiş. Çürük olmuş dişlerinde. Çene eklemi bozulmuş. Muhtemelen yemek yemekte zorlanıyormuş. Tek bir çene dişi kalmış. Evet. Bakalım. Şöyle. Evet. Onu yerleştirdik. Ve foramen magnum. Evet. Evet, işte sana Neandertal kafatası. Kocaman bir çene, geriye doğru basık bir kafa. Evet. Şimdilik bu kadar.